İzzet Günay, yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz otuz dörtte İstanbul Sarıyer'de doğdu. Haydarpaşa Lisesi'ni bitirdi. Askerliğini yaptıktan sonra Haldun Dormen'in Cep Tiyatrosu'nda Kara Ağaçlar Altında oyununda küçük bir rolle sahneye adım attı. Aynı zamanda bir okul olan Cep Tiyatrosu'nda Haldun Dormen, Betül Mardin, Tunç Yalman, Asaf Çiğiltepe, Altan Erbulak gibi ustalardan ders alan İzzet Günay, Kamp on yedi, Aşk Otu, Nina, Fare Kapanı, Müfettiş, Sokak Kızı İrma, Pasifik Şarkısı gibi pek çok oyun ve müzikalde rol aldı. İzzet Günay, bin dokuz yüz elli dokuz yapımı başrolünde Zeki Müren'in oynadığı Kırık Plak filmiyle sinemaya merhaba dedi. Birkaç filmde önemli roller oynadıktan sonra bin dokuz yüz altmış üç yılında Aram Gülyüz'ün yönettiği Varan Bir filmiyle Türk sinemasının başrol oyuncuları arasındaki yerini aldı.
Birincisi orada mücevher falan yok.
Başka?
Azrail bu gece fazla mı galiba? O evde bir ölüyle toslaştım.
Acaba kimdi? Şimdi ne yapacağız?
Seni bilmem ama benim mükemmel bir fikrim var. Uyuyacağım.
Yaklaşık yüz yirmi filmde oynayan sanatçının filmlerinden bazıları şunlar: Çifte Nikah, Beni Osman Öldürdü, Anadolu Çocuğu, Ağaçlar Ayakta Ölür, Fıstık Gibi Maşallah, Elveda Sevgilim, Akşam Güneşi, Kederli Günlerim, Vesikalı Yarim, Kader Böyle İstedi, Seninle Ölmek İstiyorum, Red Kit, Kezban Paris'te. bin dokuz yüz yetmiş üçten bin dokuz yüz seksene kadar gazino sahnelerinde Türk sanat müziği söyleyen İzzet Günay, pek çok gazinoda dönemin as solistleriyle sahne aldı. Antika merakı ve koleksiyonculuğuyla tanınan ünlü aktör, sinemaya ara verdiği süre içinde antikacılıkla uğraştı. Usta oyuncu İzzet Günay, sanat yaşamı boyunca aldığı sayısız ödülün yanı sıra bin dokuz yüz altmış dört yılında Antalya Film Şenliği'nde Ağaçlar Ayakta Ölür filmiyle en iyi erkek oyuncu, iki bin iki Altın Portakal Film Festivali'nde ise Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne layık görüldü.